Her yıl 30 milyon üstünde kitabım basılıyor ve dağıtılıyor dünya çapında. 1. 73 yabancı dile çevrildi kitaplarım. 2. 300'ün üzerinde kitabım var. 3. Numaralandırmadan sayayım da çünkü sabaha kadar sayarız bitmez. Milyonlarca kasetim dünya çapında dağıtılıyor. Onlarca, yüzlerce gazete ve televizyonda CD'lerim yayınlanıyor. Dünya çapında her yerde konferanslar veriyoruz.
Televizyon kanallarında.
Nasıl?
Televizyon kanallarında.
Televizyon kanallarında yoğun olarak faaliyetler var.
İnternet siteleriniz var.
Milyonlarca kişiye ulaşan internet sitelerim var. Geceli gündüzlü PKK'nın yanlışlarını, hatasını anlatıyoruz. Darwinizm, materyalizm yanlışlarını anlatıyoruz. Bölünme tehlikesine karşı, memleketin zarara uğraması tehlikesine karşı en çaplı, en bilimsel, en gelişmiş çalışma yapıyoruz. Kaç yıldan beri? 40 yıldan beri.
Maşallah.
40 yıldan beri. Ve hiç tatil yapmadan, cumartesi pazarları dahil, bayram tatilleri de dahil,
Maşallah.
sabahtan akşama kadar 3 saat uykuyla. Ne dedin sen? Dedin ki işte özür dileyeceğim, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hadi özür dile bakalım, bekliyorum.
Tüm kitaplarınız ücretsiz sitemizde.
Tabii 5000 üzerinde konferans gerçekleştirdik. Yaklaşık 1000 kadar web sitesi var. Her ay sitelerde aylık 10 milyondan fazla film izleme gerçekleşiyor.
Maşallah.
Bilgisayarla indirme olarak da ayrıca yaklaşık 8 milyon film, 5 milyon kitap indiriliyor. Toplam indirme rakamı 19 milyon üzerinde. Sitelere günlük ziyaretçi 1 milyon üzerinde. Ana sitemde sadece Türkçe sayfası 138 bin ve İngilizce sayfa sayısı 90 bin kadar. Bak, Türkçe sayfa sayısı 138 bin. İngilizce sayfa sayısı 90 bin kadar. Diğer bunun dışında da birçok dilde sayfalar var.
Adnan Bey,
8 yıldır da canlı yayın var. Evet, her gün.
siz bunların karşılığında hiçbir ücret almıyorsunuz maşallah.
Ücret veriyoruz.
Evet.
Ücret almıyoruz, ücret veriyoruz. Mesela arkadaşlarım da hiçbir şekilde ücret almıyorlar. Allah rızası için.